Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blum'un en son duyuruları üzerinden sezon 2 hakkında son kez konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Son kez demiş olmamı şeyle karıştırmayın. Tabii ki de bundan sonrasında güncellemeleri vesaire takip ediyor olacağız ama şu önümüzdeki birkaç hafta içinde daha fazla yenilik çıkmaz diye düşünüyorum. Zaten son günlerde Blum hakkında çok fazla video yaptım çünkü çok fazla soru geliyor. Artık şu soruyu da şu konuyu da netleştirip Blum hakkında mümkünse bir hafta video yapmak istemiyorum. Çünkü artık Blum'dan bana da gına geldi ki size de gelmiştir diye düşünüyorum. Bildiğiniz üzere Blum geçtiğimiz günlerde artık sezon 2'ye geçişini tamamladı. Sezon 2'yi başlattı ve bundan sonrasında dünya genelinde çok büyük tepkilerle karşılaştı. Niye? Çünkü yeni bir puan mekanizması eklediler ve eklemiş oldukları yeni puan mekanizması tamamıyla sizin Blum'un uygulamaları aracılığıyla yapacağınız alım satımlar içerisinden kazanacağınız puanlar anlamına geliyordu. Ve bu da normal bir şekilde Blum'u ta ilk günden destekleyen bir kullanıcının yatırım yapmaksızın puan kazanmasını tamamen engelliyordu. Blum bununla alakalı bir duyuru attı. Bunu inceliyor olacağız. Ayrıca airdrop süreciyle alakalı da önemli bir duyurusu var. Şimdi hep beraber bu ikisini inceleyelim. Ondan sonrasında videoyu sonlandıracağım. Zaten bu akşam saat 9 civarında YouTube'da canlı yayında olacağız. Bu canlı yayında da bunun hakkında hep beraber tartışıyor oluruz diye düşünüyorum. Şimdi baktığınızda Blum aslında ilk çıktığı günden beri söylediği bir şeyi tekrardan bizlere hatırlatıyor şu duyuru aracıyla. Diyor ki biz en iyi trade uygulamasını oluşturmaya çalışıyoruz. Biz bir borsa olmaya çalışıyoruz. Biz işte normal bir airdrop uygulaması değiliz demeye getiriyor. Ve bu uygulamanın temelinde de Blum Token'ın olacağından bahsediyor. İşte buradaki asıl meselenin ki burada birazcık haklı buluyorum ben Blum'u. Sadece burada ama yanlış anlaşılmasın. Burada diyor biz Blum Token'ı çıkartmadan öncesinde token'ın gerçek bir değer, gerçek bir fayda sağlamasını istiyoruz diyor. Bunu sağlamasını istediğimiz için de bu süreci birazcık erteliyoruz diye. Token çıkartmayı, coin çıkartmayı, airdrop yapmayı birazcık erteliyoruz demeye getiriyor aslında. Hani bu konuda hani en azından değer katma konusunda birazcık haklı. Çünkü şurada sanırsam bir açıklama da yapmış. İşte token çıktıktan sonrasında şuralarda buralarda kullanabileceksiniz falan gibisinden. Harbiden de eğer token'ı düz bir şekilde çıkartırlarsa, misal Dogs'ta olduğu gibi, Notcoin'de olduğu gibi, her ne kadar bu iki proje güzel airdrop yapmış olsa da sadece bir meme coin ekosistemi olarak çıktıkları için ilk çıktıkları anda sonrasında token fiyatı yerle yeksan oldu. Aynısının Blum'da yaşanmaması için süreci uzattıklarından bahsediyorlar. Hani burada dediğim gibi bir tık haklılık payları var ama haksız oldukları hani 10 konu varsa bunlardan 9'unda haksızlar bence. Neyse.
Ondan sonra baktığınızda şey diyor işte Blum Token'ı yayınlamadan öncesinde her şeyin hazır olduğundan emin olacağız diye şurada belirtiyor. İşte Blum'un memepad'i, bu memepad'inin yanı sıra trade botu, trade botundan sonra işte daha fazla trade seçeneği, ne bileyim vadeli işlemler vesaire, bunların hepsini oluşturacağız diyor ve bu şekilde kendi sürecimizi devam ettireceğiz diyor. Bakın burada da diyor TG yani airdrop sürecini daha erken yapabilirdik ama şu anda yapmayacağız diyor. Size boş vaatler vermek istemiyoruz diye belirtiyor. Tamamen dolu bir platform ortaya koymak için uğraşıyoruz diyor. İşte trade botunun olduğu, birden fazla ağın iç içe olduğu bir memepad ekosistemi, futures trading yani vadeli işlemler vesaire, bunların hepsinin olması gerektiğini söylüyor ve bunların hepsi olduktan sonrasında da airdrop'u başlatacaklarını söylüyorlar. Zaten bununla alakalı bizim bir önceki videoda izlediğimiz dokümanda da zaten bunu söylüyordu aslında. Hani adamlar öncelikle şurada gördüğünüz her şeyi hazırlayacaklar ki bunların en sonunda futures var, yani vadeli işlemler var. Ne zaman ki Blum'un uygulamaları aracılığıyla vadeli işlemleri görürsek o zaman bilin ki artık airdrop gelmiş demektir. İşte baktığınızda burada önemli olan şey sağlam bir şey sağlam bir şey oluşturmak diye de vurguluyorlar. Hani dediğim gibi burada haklı olduğu yerler de var, haksız olduğu yerler de var ama burada tamamen haksızlar. Neden tamamen haksızlar? Şöyle aslında gene bir yere bağlıyor kendini haklı çıkarmak için ama bu zaten şu duyuruları emin olun Blum kendini haklı çıkarmaya çalışmak için yaptı yani. Yoksa bu kadar fazla tepki görmeseydi kullanıcılarından böyle bir duyuru atma tenezzülünde bulunmazlardı bile. Ama tepki gördükten sonrasında bakın şurayı bile değiştirmişler. Neyi değiştirmişler birazdan göstereceğim zaten. Şeyden bahsediyor. İsmi işte sezon 1'in özetini geçiyor ve sezon 2'nin başlangıcında neler olacağından vesaire bahsediyor. Diyor ki sezon 1'de sizler BP puanları kasıyordunuz. İşte bu kazandığınız BP puanlarıyla beraber sizin aktivitelerinizi bu şekilde ödüllendirdik falan gibisinden diyor ve bunların bizler bir ekran görüntüsünü aldık diyor. Bakın nerede diyordu onu? Şurada bir yerde diyor ki biz bunun anlık görüntüsünü aldık. Anlık görüntüsünü aldıktan sonrasında sezon 1 için anlık görüntüyü aldıktan sonrasında sezon 2'ye geçirdik botu ve sezon 2'ye geçer geçmez de sizler artık sezon 2 içerisinde hem MP puanları hem de BP puanları kazanabilirsiniz diyor. BP puanı zaten biliyorsunuz normal farmladığımız puan. MP puanı dediği de bizlerin trade yaparak, memepad'de işlemler yaparak, token oluşturarak, alım satımını yaparak vesaire vesaire kazandığımız puanlar anlamına geliyor. Şu anda bunu memepad aracıyla kazanabiliyoruz. Burada da yazdığı üzere yeni açıklanacak trading bot aracıyla da kazanabiliyor olacakmışız. Yani tekrar söylüyorum, bu MP puanı tamamen alım satım işlemlerinden kazanıyor olacağız. Bu da bizim yani çok şey <laughs> yapacağımız bir şey değil aslında. Tavsiye ettiğim bir şey değil. Neden tavsiye etmiyorum? Birazdan açıklayacağım zaten.
Şimdi şey açısından baktığınızda airdrop konusuna baktığınızda adamlar şurada bir özetlemişler. Büyük ihtimalle sezon 1'den ayrı, sezon 2'den ayrı bir airdrop göreceğiz. Hani o yüzden ilk kısımda kazandığımız tokenlar hani belki daha önemli olabilir. Ama şöyle bir detay var. Daha önemli olabilir dediğim, bunlar hani boş geçmezler. Bir ödül verirler sevindirecek belki. Ama sezon 2'yi daha önemli tutacaklarmış. Çünkü bununla alakalı şurada bir detay belirtiyordu. En sonunda bakın, biz burada bir trade uygulaması izliyor. Trade uygulaması olduğumuz için bizim için MP puanları daha önemli diye belirtiyor. Bakın, but your MP points important factor diyor. Yani sezon 2'nin en önemli kısmı artık bu olacak diyor. Normalde bildiğiniz üzere Blum sezon 2'yi sadece Trade to Earn sezonu olarak adlandırıyordu. Ama dünya genelinde gelen tepkilerden sonra Tap and Trade diye değiştirmişler. Yani tıklamayı normal BP puanını buraya dahil etmişler. Normalde gene BP kasabiliyorduk ama buraya dahil etmemişler. Direkt Trade to Earn sezonu olacak diye söylemişlerdi. Tepkilerden sonra böyle ufak bir şeyle düzeltmeye çalışmışlar ama ne kadar düzeldiğini hep beraber göreceğiz zaten. Onun haricinde baktığınızda aslında çok da önemli başka bir şey yok. Şöyle bir gereksiz detay var. Ton Festivali'ne partner falan olmuşlar ama dediğim gibi Blum zaten her önüne gelenle partner olmaya başladı. Baktığınızda uygulama içerisinde bir değişiklik yok hani gelen güncellemeyle beraber. Ama tekrar söylüyorum, hani ben Blum'un sezon 2'sinin gelmemesi taraftarı olan kullanıcılardanım. Çünkü Memepad'de bir kullanıcının alım satım yapması o kadar da basit bir işlem değil. Burada hani Blum diyor ya işte yaptığınız alım satımlardan biz buradan size puan vereceğiz falan. Ben girdim buradan sallıyorum şu token'ı aldım ve bu token gitti. İşte düştü. Fiyatı bayağı bir düştü. Düştükten sonra ne olacak? Ben atıyorum 100 dolar yatırdım. Benim 100 dolarım 50 dolara düştü. Ben 50 dolar zarardayım. Belki de Blum'un hani bu şekilde trade yapa yapa puan toplayacağız ya. Belki de Blum'un günün sonundaki yapacağı airdrop'tan ben bu kadar para kazanmayacağım. Bilmiyoruz sonuçta bunu. Bilmediğimiz için de hareket edemiyoruz buna göre. Blum yani birazcık gizli tutuyor bu detayları ama hani dediğim gibi ben çok fazla şey yapmayacağım. MP puanı yani şuradaki MP meme points'imi benim çok yüksek görmezsiniz büyük ihtimalle. Hani belki hiç farmlamam. Hala gördüğünüz gibi hala bugüne kadar farmlamamışım. Belki hiç farmlamam. Belki de yani 500-100 bir şeyler farmlarım bırakırım. Hiç trade bile yapmam büyük ihtimalle. Niye? Çünkü dediğim gibi artık bu aşamadan sonrasında Blum'a güvenim bile kırıldı diyebilirim. Gene yorum sizde. Akşamki canlı yayında zaten hep beraber tartışıyor oluruz diyelim ve videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.